Değerli basın mensupları, sevgili arkadaşlar, sizleri saygıyla selamlıyoruz. Bu hafta on Aralık İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin kabulünün yetmiş ikinci yıl dönümü. on Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde ilan edilen İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin evrensel bir anma gününe dönüşmesi söz konusu olmuştur. Özellikle son yirmi yılın sonunda insanların en temel hak ve özgürlüklerinden yoksun bırakıldığı bir süreci üzülerek müşahede etmekteyiz. Başta Orta Doğu olmak üzere tüm dünyaya demokrasi ve insan hakları ihraç etmeyi kendisine görev olarak gören Amerika ve Avrupa devletlerinde yaşanan hak ihlallerine şahit olduğumuz bir süreci geride bıraktık. Son günlerine yaklaştığımız iki bin yirmi yılına dönüp baktığımızda George Floyd katliamı bütün gerçekliğiyle karşımızda durmaktadır. George Floyd'un Amerikan polisi tarafından öldürülmesinin sebebi siyahi olmasıydı. Siyah beyaz diyerek insanlar hala ırk ayrımına tabi tutuluyor. Yıllardır süregelen Suriye krizi ve mültecilerin yabancı memleketlerde insanlık onuruna yakışmayacak bir şekilde yaşam savaşı devam etmektedir. Sadece ülkemizde kayıtlı Suriyeli sayısı Ekim, Ekim iki bin yirmi itibariyle üç milyon altı yüz yirmi bir, yirmi dört bin beş yüz on yedidir. Suriye gibi Libya'da ve dahi onlarca coğrafyada benzer krizler yaşanmaktadır. A B D'nin, Rusya'nın ve diğer emperyalist devletlerin bu coğrafyalarda yaşanan krizi çözmek bir yana bu krizden nemalanmak arzu ve istekleri göz ardı edilemez. Kendi menfaatlerine aykırı bir durum olduğunda meseleyi çözmek için derhal kollarını sıvayan emperyalist güçler söz konusu Orta Doğu diye adlandırdıkları coğrafyanın insanları olunca ellerini avuşturmaktan, ellerini avuşturmaktan başka bir şey yapmamaktadırlar. Krizi ortaya çıkaran sebepler elbette krizin çözümü olamayacaktır. Çin'in altmış yıldan fazla bir zamandır hakimiyeti altında tuttuğu Doğu Türkistan'da etrafı yüksek duvarlarla çevrili inşaatlar hala devam ediyor. Eldeki bilgiler Doğu Türkistan çöllerinde inşa edilen ve içinde yüz binlerce Uygur Türk'ünün tutulduğu toplama kamplarının son bir yılda tam üç katı büyüdüğünü göstermektedir. Birleşmiş Milletler'e göre bir milyon civarında Müslüman Uygur Türk'ü Çin'in eğitim merkezi olarak dünyaya lanse ettiği toplama kamplarında tutuluyor. A B D Başkanı Trump, Filistin üzerinde planları, planlarını içeren yüz yılın anlaşmasını geçtiğimiz yılda açıklamıştır. Trump'ın veya diğer emperyalist liderlerin hiçbir hak iddia edemeyeceği Filistin toprakları üzerinde açıklama yapması, planlar kurması asla kabul edilemez. Filistin toprakları doğusundan da batısına tamamıyla Filistinlerindir ve Kudüs Filistin'in başkentidir. Yani birilerinin söylediği gibi Doğu Kudüs Filistin'in başkenti değil, doğusuyla batısıyla Kudüs Filistin'in başkentidir.
Gelir dağılımındaki adaletsizlik dünyanın tamamına yayılmış durumdadır. Günümüzde en az yedi yüz seksen üç milyon insan uluslararası yoksulluk sınırının altında, sekiz yüz otuz altı milyon insan ise uluslararası aşırı yoksulluk sınırının altında yaşamaktadır. Lütfen dikkat edin, her beş çocuktan biri aşırı yoksulluk içinde yaşamaktadır ve yoksulluk çocukları orantısız şekilde daha çok etkilemektedir. İki elin parmak sayısını geçmeyecek milyarderler milyarlarca insanın hakkını kendi hakkıymış gibi kullanmaya devam ediyor, gasp ediyor. İnsan haklarına ilişkin uygulamalar ne yazık ki ülkemizde de olumlu bir şekilde seyretmiyor. Basın mensuplarının siyasi iktidarın etkisiyle çeşitli yollarla susturulması, seçmen iradesinin kayyumlarla ve yahut çeşitli politik baskılarla önüne geçilmesi, yargının siyasi iktidar eliyle yönlendirilmeye çalışılması, iktidara muhalif olmanın kanun hükmündeki kararnamelerle ve yahut benzeri idari ve hukuki işlemler, işlemlerle cezalandırılması asla kabul edilemez. elli yılı aşkın mazisi olan Milli Görüş Hareketi'nin mensupları olarak her zaman yeniden Büyük Türkiye hedefi doğrultusunda gayret ve özlemle çalışıyoruz. Bu hedefimiz ancak ve ancak insanın en temel haklarına saygılı bir yönetim anlayışıyla gerçekleşebileceğinin de farkındayız. Üzülerek ifade ediyoruz ki bugün ülkemizde insanın en temel hakları kolaylıkla gasp edilebiliyor. Nitekim son bir yıla baktığımızda çok acı bir ihlaller tablosu ile karşılaşmaktayız. Ve artık o kadar fazlalaştı ki iktidar reform, reform yapacağız demek mecburiyetinde kaldı. Son bir yılda yapılan ihlallere şöyle baktığımızda kişilerin siyasi, siyasi kimliğine ve bürokratik gücüne göre muamele gördüğü, iş sahibi olduğu veya mevcut işini kaybettiğini görüyoruz. Yıllarca emek vererek K P S S'den doksan bir puan alan aday yerine mülakat adaletsizliği ile yetmiş puan, yetmiş puan alan başkasının göreve getirildiğine şahitlik ediyoruz. Bu ülkenin gençlerini çeşitli belirsizliklerle baş başa bırakarak onlara gelecek kaygısı yaşatan ve neticede başka ülkenin vatandaşı olma hayali kurduran bir yönetim anlayışını görüyoruz. Değerli basın mensupları, hak ihlallerinin tamamını sayacak olursak basın toplantımız epeyce uzayacaktır. Ancak biz birkaç örnek vermekle yetinelim. Değerli arkadaşlar, son bir yılda basının susturulması çabaları artarak devam etti. Sadece mesleklerini icra ettikleri sebebiyle onlarca gazeteci tutuklandı. Avrupa Konseyi Parlamenter, Parlamenter Meclisi'ne göre en fazla tutuklu gazeteci sayısı Türkiye'de.
İktidar Partisi çeşitli baskı ve hilelerle belediye başkanlarını ya transfer ederek ya da belediyelere kayyum atayarak defalarca seçmen iradesinin önüne geçti. Darbeye teşebbüs ettikleri gerekçesiyle yüzlerce askeri okul öğrencisi silahlarından mermi çıkmadığı halde müebbet hapis cezası ile cezalandırdılar. Dünya üst, dosya üst hali hazırda üst mahkemede. Adaletin bir an önce yerini bulmasını bekliyoruz. Pandemi tedbirleri muhalefetin ve diğer çeşitli organizasyonların faaliyetlerinin önünde bir engel teşkil etmesine rağmen iktidarın faaliyetlerine hiçbir engel teşkil etmediğini görüyoruz. Muhalif siyasi partinin gençlik kolları mensupları basın açıklamalarını sosyal mesafe ve maske kurallarına uyarak yapmalarına rağmen uymadıkları iddiasıyla gözaltına alınırken iktidar partisi meydanlarda miting yapıyor ve insanımıza çay izdihamı yaşatıyor. Mustafa Kabakçıoğlu kanun hükmündeki kararnameli polis Güm- Gümüşhane cezaevinde tek kişilik hücresinde beyaz sandalyede hayatını kaybetmiş bir şekilde bulundu. Mustafa Kabakçıoğlu'nun vefatı baştan sona belirsizliklerle dolu ve hala açıklığa kavuşturulmuş değildir. Mustafa Kabakçıoğlu cezaevlerinde yaşanan hak ihlallerinin sadece bir örneği. iki bin yirmi yılında cezaevlerinde sayıları tam olarak bilinmemekle birlikte yüzlerce hak ihlali yaşandığı kamuoyunun malumudur. İçinde bulunduğumuz iki bin yirmi yılında etnik aidiyetleri sebebiyle kimi vatandaşlarımız yine hak ihlallerine maruz kaldılar. Osman Şiban ile Servet Turgut'un güvenlik güçleri tarafından gözaltına alındıktan sonra yüksekten düşme tanısıyla hastaneye yatırılmış, daha sonra helikopterden atıldığı iddia edilmiş ve hastaneye yatırılan Servet Turgut hayatını kaybetmiştir. Hukuka, hukuka aykırı yargılamalarla bankaya para yatırdığı, sendikaya, derneğe üye olduğu, çocuğunu bir okula gönderdiği ve benzeri gerekçelerle birçok insan terörist ilan edilmiştir. Görevlerine dönebilmek için OHAL Komisyonu'na başvuran kanun hükmündeki kararnamelerin sayısı yüz yirmi altı bin üç yüz, ancak yalnızca dokuz bin altı yüz kişi görevine geri iade edilmiştir. Takipsizlik ve beraat almalarına rağmen ihraç edilenlerin mağduriyetlerinin listesi ise uzun. iki bin yirmi yılında bugüne değin tespit edilebilen elli üçü çocuk işçi olmak üzere bin yedi yüz otuz altı işçi hayatını kaybetti. Ülkemizin insanları, ülkemizin insan hakları başlığı altında incelenen daha birçok sorun, sorunu, meselesi var. Bu meseleler bir ahlak meselesidir.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılından beri önce ahlak ve maneviyat diyen bir görüşün mensupları olarak temelde ahlak ve maneviyetten uzaklaşma problemini görüyoruz. Diyoruz ki insan Allah tarafından yaratılmış eşrefi mahluktur. Bununla birlikte zalim, cahil ve aceleci tarafı da vardır. Hak, alemleri yaratan Allah'ın koyduğu kanunlardır. Onun kanuna muhalefet etmek en büyük haksızlıktır. Diplomasi ve retorik kokan ifadelerin bir e, diplomasi ve retorik kokan ifadeleri bir kenara bırakarak soruyoruz. İnsanlığımızın neresindeyiz ve ne kadar haklı bir hayat yaşıyoruz? Zulümleri ve zalimleri görmeden kendimizi görmemiz gerekiyor. Çünkü yıllardır ezberlediğimiz tiyatro böyle devam ediyor. Biz birilerini işaret ederken kendimizi bir kenara saklamaktan hicap duyuyoruz. Saadet Partisi olarak ülkemize ve tüm dünyada yaşanan hak ihlallerine karşı çıkıyoruz. Her bir insanın din, dil, ırk, düşünce ve benzeri ayrımlara tabi tutulmaksızın insan onuruna yakışır bir hayat sürdürebilme hakkı, hakkı olduğuna, mevcut dünya düzeni ile insan haklarının korunamayacağına, insan haklarının ancak ve ancak milli görüş, ilke ve prensipleriyle korunabileceğini buradan haykırıyoruz. Geldiği yer belli, inandığı ve gideceği yer belli olan bir görüşün mensupları olarak yanlışları hatırlatıyoruz, hakikati haykırıyoruz. Yaşanan hak ihlallerinin tekrar etmemesini, yaşanan mağduriyetlerinin bir an, bir an evvel giderilmesini temenni ediyoruz. Milli görüş mensupları olarak sinek avlayıp da tabiatı temizlemek niyetinde değiliz. Niyetimiz o meşhum bataklığın tam ortasına ulu bir ahlak çınarını dikip bataklığı gül bahçesine çevirmektir. Bugün bu vesileyle Türkiye'deki hak ihlallerini tesbih, dizer gibi tek tek sıralayan mikrofon sahiplerine de gücünün sarhoşu olup ülkeyi cennete çevirdiğini düşünen koltuk e, gücünün sarhoşu olup ülkeyi cennete çevirdiğini düşünen koltuk e, koltuk müptelalarına da kim olursa olsun asla itibar etmiyoruz. Bu duygu ve temennilerle basın toplantımızı sonlandırıyoruz. Hepinize teşekkür eder, sağlıklı ve huzurlu günler dileriz.